Babam mesela bundan belki 35-40 yıl önce Mersin Tarsus bölgesinde ilk araştırma enstitüsünü kurdu. Çukurova Üniversitesi'ne bağlı. Şimdi ben onun karşısına Tarım Teknoparkı'nı kurup karşılıklı duruyor. Belki oğlum bunun karşısına yeni bir teknolojiyle başka bir araştırma noktası kuracak. Bir şekilde esinlenmek gerekiyor. İşte ben babamdan esinlendim. Dedim ki o tarihte böyle bir araştırma tarım enstitüsü kurduysa biz de bu teknoparkı buraya kurarak bunun gelişimini daha farklı yapıların kurulmasını sağlamamız gerekiyor. 5 yıl buna odaklı çalıştım. Çok şükür kurduk şu anda. Çok da güzel çalışıyoruz. 600'e yakında firma orada Ar-Ge çalışması yapıyor. 700 dönüm arazide yeni nesil ürünler üretiliyor. Bu 10 sene sonra, 20 sene sonraki know-how'a bakın. Belki orada üretilen yeni nesil ürünler dünyada farklı pazarlar oluşturacak.